Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş bulduk. Yepyeni görüntülerimiz geldi. Ekim'le Kanat'ın sonuncu bölümlerinin özel kareleri hemen sizlerle de bölüşüyorum. Yepyeni görüntüleri, eğlenceli videolarımızı sizlere aktarıyorum. Olaylı bir fotoğrafları hemen sizlere de aktardım. İzlemede kalın. Yepyeni kamera arkası fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Ekim ve Kanat'ın kadro arkası fotoğraflarını sizlerle de bölüşüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlemede kalın. Yepyeni Duy Beni'den fotoğraf ve videolarımız gelecek. İyi seyirler.